Benim gözüm görmüyor abi ben.
On bir, on bir taktım, onu taktım. On birden sonra bunu taktım, sonra on birden sonra bir tane ekstra oldu.
Şu an hatip ebrusunu yapıyoruz. Damlacı atölyesi var. Keçeyle ilgili yapılmış çalışmalar. Şimdi o memeraki de inşallah
Bu da buraları takıyoruz. Her on günde bir otuz üç olacak şekilde zaten iki tane bu takıyor. Bunlar on günde bir takacak.
Burada çok hizmet alanı açılmış. Ee, Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde kadınlarımızı buraya bekliyoruz. Çok güzel çalışmalar var, kurslar var. Faydalanacakları çok büyük alanlar var. Ben Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Çalışmalarında başarılar diliyorum. Birlikten kuvvet doğar diyorum. Ve hepimiz aynı gemideyiz, biriz beraberiz sloganıyla inşallah kadınlara bir hareket getireceğiz Urfa'da.